Selam. <laughs> Şimdi sırf bu video için markete gideceğim. Üşenmeyi bıraktım. Hava buz gibi, götüm donuyor. Neyse. Şimdi <laughs> motor geçtim. Nisoş'un mutfağından serisi için hıyar almaya gideceğim. Birinci gittiğim markette yoktu. A101'e gittim. Şurada bir var. Oraya gideceğim. <laughs> Lan burada da yokmuş. Son çare Migros'a gideceğiz. Umarım vardır. Burada vardı ama kilosu 75 lira. O neydi? Neyse. Bekleyeceğiz. Şimdi kendime bir şey arıyorum. En azından ödüllendireyim kendimi. Enayi gibi gelmiş olmayayım. Yoğurt. Şöyle. Eskisi. Aa, dur bak. <laughs> Şu Kore'deki bardaklardan gelmiş. <laughs> Cipsler var falan da filan da. Oyuncak kısmı. Harry Potter'ın şeyi var. Şunlar çok tatlı. Enchantimals. Ay, küçükken ne isterdim ya. Hala yok. Alacağım bir gün. Ay, şu Stranger Things de çok tatlı. Ablam izlemişti. Ben izlememiştim. Burada da kitaplar var. Zaten burada çok pahalı kitaplar. Şimdi bu beni Beyza Koç. Ciltsiz bu arada. Bu fiyat ne? Bu fiyat ne? Benim çok sevdiğim seri. Dergiler var. Lisa'nın abi şeyini çıkarmışlar. Şuna bak. Blackpink'in. Bakın. Vidin. Sonra Stray Kids'in var. Başka Lisa'nın demiştim sanırım. Benim teknik kalmadı filan da. Geçen Jennie'ninkini görmüştüm burada. Ama alamamıştım. Hala Lisa var. Nerede? Yok. Hı. Bu da açılmamış hala.
Elimiz boş bir şekilde çıktık. Çünkü çok pahalı. Ananas. Eve yürüyorum. Elim boş bir şekilde. Neyse, en azından eve yakınım zaten artık. Annesi buradayken. Şurada bir cami var. Kola traktörü. Bomboş yol. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Şurada bir erkek yurdu var. Orası önceden kız yurduydu. Ay, düşüyordum. Devam ediyoruz gitmeye. Eve geldim. Gidiyorum. Kedi. İki kedi. Gidiyorum birader. Görüşürüz. Kedilere dedim. Bakalım başka kedi çıkacak mı? Burada çok kedi oluyor. İlerliyoruz. <laughs> Bomboş bir vlog oldu. Yer bulamayan kedi. Donuyorum, donuyorum. Çok soğuk buralar. <laughs> Ve başka kedi yokmuş. Bu da ben. Evet, bu kadardı. Bomboş. 5 dakikanızı bunu harcadığınız için teşekkür ederim. Ha, şunu da göstereyim. Bunu ben yaptım. Dur, netle. Ha, ben yaptım bunu. <laughs> Hamarat kızımdır. Neyse, hadi görüşürüz. Öptüm.